Hiç geçmedi fikrimden. Evet yangın, evet salaş yalvarmanın korkusunda talan. Evet kaybetmenin o zehirli buğusu. Evet nisyan. Evet kaybolmuş sayfaların arasında adın. Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı. Bu sevda biraz nadan, biraz da
Okuyarak, dinleyerek değil, bildiklerini bana neden anlatmadığını anladım. Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinden neden yalın ayak hiç gözlerden, neden hiç ağlamadığını anladım. Ağlayanı güldürebilmek, ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Gözyaşı sevilen, onun için dökülen her damla gözyaşını. Gözyaşı. Yalan söylememek değil, gerçeği gizlememekmiş marifet. Yüreğini elime koyduğumda anladım. Sana ihtiyacım var, gel.
Onun unutamadığım hayali, sigaranın derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Kapanır yatağına, çaresizliğine ağlarsın. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın sevilen güzelin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi, düşer saçların önüne. Ama bembeyaz. Uzanır gökyüzüne elleri, ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin hayaline dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardına gerçekler, acı, sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerini, niçin yaratıldığını. Dolar gözleri, içim burkulur. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu, şerefin, fazileti, iyiliği, güzelliği. Gün gelir de sesini bir kerecik duyabilmek için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir, bütün vücudunu saran o korkunç geriyi. Lanet edersin yaşadığına. Maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrinde kendiliğinden, seni sevdiğimi işte o gün anlarsın.
Ne ediyorsun? Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yar eller dünyasında ne ararsın yabancı? Hangi hakla gönüllüyü kastediyorsun? Etme.
Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyor. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir olsa dokunmaz bize. Sen zehri şeker, şekeri zehr ediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da sen hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme.